At topu. At. Olmadı olmadı, top orada kaldı. At hadi. At topu. Atamadın atamadın. At topu. At topu. Hadi. Aferin oğluma benim, aferin. Aferin benim oğluma. Yakala. Aha, al onu. Al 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 al. Aha, aferin. At topu şimdi bana. Olmadı, atamadın. Aferin. Yakala. Yakala. Hop gitti. Yakala. At hadi. At topu.
Aferin bebeğime.
Düşmedi ki, düşmedi.
Aferin kuşuma.
Aferin oğluma. <laughs> Aferin sana. Yakala. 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 At topu. At topu bana. Aferin oğluma. Allah Allah, benim oğlum top atmayı öğrenmiş. Yakala. Hı. Yakala. At hadi. Aferin.
Aferin.
Hah, yakala.
Aferin benim kuşum.
Atamadın ki, atamadın ki. Atamadın ki. At topu. Atamadın, atamadın. Oğlum sevineceğim diye top atmayı unuttun la. Önce at sonra sevin. Top. At topu. <laughs> Atamıyorsun, atamıyorsun. Top orada kaldı. Atamıyorsun, top orada kaldı. Heh. At topu. At topu. Aferin.
Aferin benim bebişim.
Aferin benim oğluma. Yakala. Hop. Düştü. Yakala. Hop. Yakala. Oğlum. Hı, at topu.
Anneye at kuşum. Hadi anneye at topu.
At topu. Düştü düştü düştü.
Aferin oğluma.
Olmadı olmadı.
Bir daha at anne. Bir daha at kuşum, bir daha.
At hadi.
Hadi buraya at.
At hadi.
Aferin fıtığıma.
Aferin. Yakala.
Akıllı bacak seni.
Olmadı olmadı olmadı.
Akıllı bacak. Isırıvereceğim seni şimdi ha.
At hadi. At topu.
Ham yapacağım. Ham yapacağım seni. Ham yapacağım.
Aferin.
Ham.
Yakala yakala yakala. Hop. Aa, top orada kaldı. Alabilir mi? Hadi al. Hadi al. Ha, kumandayı kullan. Hadi kumandayı kullan.
Dur babası dur.
<laughs> Tamam tamam.
Alsın alsın.
Al hadi. Al hadi. Al hadi.
Yok elleme elleme. Elleme.
Al hadi. Al topu. <laughs> Al topu. Alırsın. Al hadi. Kumandayla falan aklını kullanmam hadi.
Onu top yerine koy.
<laughs> Top olmazsa kumanda yatarım ha diyor bak sen. Ha, yakala. Hı. Hı, at hadi. At. At topu.
At kuşum.
At hadi.
Aferin oğluma.
Düşmedi. Onu ittir bakayım hadi.
Bir daha at kuşum.
Heh. At hadi.
Aferin. At hadi. Aferin oğlum benim.
Oo!
Aferin. Yakala. Hı. <laughs> Yakala. At hadi.
Minik kuş seni minik.
At topu. At topu oğlum. Olmadı, olmadı. Al topu. Al topu. Al. Al. Alırsın. Alırsın. Alırsın hadi. Al topu. Al topu. Al topu. <laughs> Dinliyorum. Al topu. Al. Aferin. Al topu. Al lan. Al. Al. Aferin. Heh. Hı. At topu şimdi. Hop düştü düştü düştü.
Aferin bebeğime.
Sen atmadın. Al yakala. Hop gitti geri. Yakala. Hop gitti geri. Yakala. Hop. Hop. Aferin. At topu. Aferin sana. Aferin. Yakala. At topu. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu? At topu hadi. At topu babaya. At topu. At topu.
Anne de hadi. Anne de kuşum.
Aferin oğluma.
Anne.
Al. Hadi topu ver. Vur. <laughs> Topu ver oğlum, kendini değil lan. Topu. Hı.
Sıkılmış. Sıkılmış bu.
Hı. Sıkıldın mı? Bitti mi oyun? Bitti mi? Gel bakayım. Gel bakayım.